Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 12. bölümünde karşınızdayız. Yeri Göğü Sarsan'la, yani Büyük Kılıç'a ait Yeşim Ruhu ile devam ediyor olacağız. Bu da bizim direkt sol vuruşumuzu değiştiren bir yeşim ruhu ve 3. tınlamada aktif hale gelen bir yeşim ruhu ve bu şekilde elektrik saça saça dönüyoruz. Eğer spamlarsak da en son direkt kafasına bir daha, yani havaya kalkıp direkt kafasına inebiliyoruz. Eğer bunu spamlamazsanız, yani sonunda bir kere daha basmazsanız maalesef sadece dönüp bu şekilde bir bitiriş yapacak. Bu arada kırmızı değil, sizde mavi olacak eğer kırmızı skininiz yoksa büyük kılıca ait. Ama kırmızı skininiz varsa bu elektrikler direkt kırmızıya dönüyor olacak bu şekilde. Siyah ve kırmızı bir şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir yeşim ruhu. Normalde biliyorsunuz normal dönüyor. Herhangi bir elektrik saçmıyor ve daha az hasar veriyor. Ama bu yeşim ruhu olduğu zaman bu şekilde bir vuruşu var arkadaşlar. Onun da bilgisini vermiş olayım. Çok güzel bir yeşim ruhudur. Genelde üçlüde ve ikilide çok kullanıldığını görebilirsiniz. Eğer bulunabilirse. Yani çünkü çok zor çıkan yeşim ruhları, çünkü bu sarı yeşim ruhları. Onun bilgisini vermiş olayım. Bu videomuzda bu kadardı. Lütfen abone olmayı veya beğenmeyi unutmamanızı rica ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay diyorum.